Cumhuriyet diyeceğiz?
Ama o sizin o sizin nasıl?
Halk seçmiyor ki çünkü. Hayır, halk seçiyor mu? Halkın seçtiği bir parti var mı başka?
Halk kuralı mı?
Tek adamlık. O zaman adı Cumhuriyet olmaz.
O tek adamla Türkiye her şeyini mecbur. Sizin kıyafetiniz bile, sizin aldığınız birikim bile o tek adamla, tek adamlık dediniz ya.
Ya Doğu Bey, bu kıyafeti o Atatürk'ten önce de giyiliyordu. Osmanlı'nın son döneminde bile giyen vardı.
İşte o neyse yani kıyafet demeyeyim de sizin aydınlık, ondan sonra özgür olan bütün birikimleriniz, mirasınız hepimizin paylaştığı o Atatürk'ün büyüklüğüne mecbur muhtacız biz. Bugün de ona muhtacız.
Ben bu tarz yaklaşıma şunu diyorum. Mustafa Kemal Paşa da yetim biriydi. Babası yoktu. Fakir bir ailenin çocuğuydu. Ama buna rağmen Abdülhamit döneminin okullarında okudu ve general olabildi, paşa olabildi.
Bravo.
O zaman şunu mu dememiz lazım? Atatürk de varlığını, tahsilini, paşalığını Abdülhamit'e borçlu.
Alt kat Lali Kaki.